Herkese merhabalar. Haydi kumpir yapalım. Patateslerimizi fırça yardımıyla iyice yıkayıp kurutalım. 220 derece fırında 1,5 saate yakın pişirelim. Patateslerimiz pişerken içinin malzemelerini hazırlayalım. Kaşar peynirini rondolayalım. Turşumuzu küp küp keselim. Kornişon turşuyu büyükten küçüğe hepimiz severiz. Kumpire de çok lezzet veriyor. Hazırlanan malzemeleri tek tek bir saklama kabında toplayalım. Çekirdeklerini çıkardığımız siyah zeytinimizi keselim. Mısırsız kumpir olmaz. Konserve mısırımızı süzelim. Bu kumpiri küçük oğlumun isteği üzerine hazırladığım için salam da koyuyorum. Tabii ki hepimizin damak tadı farklı farklı olabiliyor. Salamı küp küp kestikten sonra şimdi sıra sosiste. Sosisimizi dilimliyoruz. İç malzemelerimiz hazır halde. Ben kumpirde kullanacağım sosisi tavada hafif sıvı yağla 2 yemek kaşığı ketçapla pişiriyorum. Böylece sosis daha lezzetli hale geliyor. Kumpire de ayrı bir lezzet veriyor. Patatesimizi fırından çıkardıktan sonra bıçak yardımıyla ortasını açalım. Patatesimizin içini kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Bir tatlı kaşığı tereyağı koyup içini ezerek yumuşatalım. Tereyağının patatesimizin her yerine ulaşmasını sağlayalım. Kaşar peyniri ilave edip tekrar kaşıkla iyice karıştırıyoruz. Kaşarı yavaş yavaş ilave ederek bu işlemi birkaç kez tekrarlıyoruz. Kaşar patatesin içinde iyice uzayana kadar sabırla karıştıralım. Kumpirin lezzetli olmasını sağlayan püf noktalarından bu. Patatesimiz tereyağı ve kaşarla iyice yumuşadı. Artık içine sırasıyla istediğimiz malzemeleri eklemeye başlıyoruz. Önce sosisimizi ilave edelim ve içine yayalım. Sosislerin de sıcacık buharı çıkıyor. Ardından sırasıyla malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet, salamımızı da koyalım. Salamı da iyice içine doğru yayalım. Malzemeleri aşağı doğru biraz bastırın. Kumpirimizin alt tarafı da lezzet bombası olsun. Mis gibi kornişon turşumuzu da koyalım. Sıra sapsarı rengiyle mısır konservemizde. Hafifçe bastırarak toparlayalım. Siyah zeytinsiz olmaz tabii ki. İyice yayalım.
Tavada kalan sosisimizi de üzerine dökelim. Bir yemek kaşığı kaşarla finale doğru gidelim. En üstte ketçap, mayonez ya da zevkinize göre ranch sos sıkıp sıcak servis ediyoruz. Evet, kumpirimiz servise hazır. Emeğinizin beğenilmesi gibisi yok. Hele de beğenen bir çocuksa.
Çok güzel.
Afiyet olsun, sağlıkla kalın.